Bısı bısı.
Der otman.
E, görünüyor zaten. Bak aşağı doğru geldi. N harfi var.
Hayır, hayır.
Aa, burada burada bak burada.
Ne? Herkes bana.
Aa, yorulmuş, ağzını açıyor. Siz de koşun bakayım kuzularla beraber. Hadi nasıl geçeceksin? <laughs> Aa, vallahi o geçti. Vay kerata. Hmm. Nereye nereye nereye? Bir günlük daha bugün doğmuş. Bugün mü doğmuştu bu? Dün he. Yine de bir günlük işte. Heh. Koş koş koş. Koş sen de koş.
Evet, toplayamayayım mı?
Aha, üstünden atladı kuzu. Hadi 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 hadi.
Kaç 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 kaç. Beytullah şunu al Beytullah.
Yani dersen
Ha, gitti.